Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Önceki dersimizde akrilik boya ile tuval üzerine çizim nasıl yapılır onu anlatmıştık. Bu dersimizde perspektif konusunu işleyeceğiz. Perspektif nedir? Perspektifin çeşitleri nelerdir? Öncelikle onunla başlayalım. Arkadaşlar, perspektif iki boyutlu bir yüzey üzerine üç boyutlu bir çizimler yapmak için kullanılan bir tekniktir. İz düşüm tekniği de denilebilir buna. Teknik bir çizim olduğu için mutlaka cetvel kullanmanız gerekiyor. Ben tahta üzerinde anlatacağım için cetvele çok başvurmayacağım. Ondan dolayı elimle çizimleri yapacağım. Öncelikle perspektifin çeşitlerinden bahsedeyim. Şöyle. Birinci olarak tek kaçışlı perspektif var. İkinci olarak iki kaçışlı perspektif ve üçüncü olarak üç kaçışlı perspektif. Dört de hava perspektifi ve beş de ışık gölge perspektifi. Biz bugünkü konumuzda tek kaçışlı perspektifi uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi tek kaçışlı perspektif için öncelikle kağıdımızın üzerine bir ufuk çizgisi çiziyoruz. Şöyle yazalım. Ufuk çizgisi. Peki bu ufuk çizgisi ne işe yarar? Şöyle anlatalım. Örnek veriyorum, siz kumsaldasınız ve şöyle denize doğru bakıyorsunuz. Deniz ve gökyüzünü ayıran hayali bir çizgi vardır. Biz ona ufuk çizgisi diyoruz. Peki bu ufuk çizgisi bize nasıl yardımcı olacak? Göz dediğimiz bir nokta çiziyoruz buraya. Biz buna kaçış noktası da diyebiliriz, göz de diyebiliriz. Yani birey baktığı yerden baktığı yer olarak şu noktayı hizalayacağız. Örnek verelim. Tek kaçışlı perspektifte ufuk çizgisinin üzerinde tek bir nokta olur. Şimdi örnek çizeceğim. Ufuk çizgisinin yukarısında ve aşağısında ve tam ortasında birer örnek çiz- çizim yapalım. Yukarıda bir cisim olduğunu hayal edelim. Mesela bunun zemin olduğunu, aşağısının zemin olduğunu varsayarsak yukarıda ne olabilir? Bir uçak, bir kuş veya güneşin kendisi, her şeyi ele alabiliriz. Şimdi yukarı çıkması için bütün kaçış noktalarını bu noktadan alacağız, çizgilerini. Mesela bu noktadan yukarıya doğru kaçış çizgileri aldım ve bu tarafta bir cisim hayal ettim.
Buraya konumlandırıyorum cismi. Örneğin burada dedim. Şimdi bu çizginin bize en çok yardımcı olduğu nokta tam olarak burası. Çizginin yukarısında kaldığı için biz burada cisimlerin her zaman için alt tarafını göreceğiz. Alt. Biz bunun bir de önünü görebiliriz. Şuraya ön diyelim. Ön için de arkadaşlar ayrıca yine tek noktadan bir çizgi daha çıkarmamız, kaçırmamız gerekiyor. Ön tarafını da belirleyelim. Ön mesafeyi ben şu kadar görmek istiyorum. Bunları istediğiniz kadar abartabilirsiniz. Mesela burada olacak demiştim. Kesiştiği noktaları paralel bir şekilde, kağıda paralel bir şekilde yerleştiriyorum. Çizgiden dışarı taşmayacak. Bakın, dört köşe birbirine paralel şekilde uyumlu olacak. Bu örneği aşağısı için yapalım, tekrar edelim. Bu sefer ufuk çizgisinin altında kaldığı için bu cisim doğal olarak nereye göreceğiz? Üst tarafını. Burayı tarayalım. Ve nereye göreceğiz? Ön tarafını. Ön tarafını mesela oraya nazaran biraz geniş yapalım. Geniş yaptım. Diğer kaçış çizgilerini kaçırıyorum noktamdan. Biraz daha geniş yapalım. Ve noktaları birleştiriyorum. Evet. Dikdörtgen prizma ortaya çıktı. Ortadan görelim bir de. Ortadan direkt gördüğümüz için ne yukarı ne aşağı baktığımız için göz hemen karşıdan gördüğü için profil çizim yapabiliriz. Evet, bu yan görünüm. Bir de ön görünüm yapalım. Unutmayın, her zaman için çizgileri paralel atacağız. Yamuk çizgi atmayın. Kağıda göre paralel olması gerekiyor. Kaçış çizgilerimiz ve sonrasında birleştirme. Evet. Her şeyin bitiminde fazladan çizgilerden kurtulabilirsiniz. İsteğe bağlı olarak. Şimdi bu çizimde dikkat etmeniz gereken şey nedir? Birincisi derinlik algısı var. Cisimler Kaçış noktasına yaklaştıkça küçülüyor, kaçış noktasından uzaklaştıkça büyüyor. Bu bize neyi kanıtlıyor arkadaşlar? Derinlik etkisini. Bu teknik bir çizim, unutmayın. Bu teknik çizimi yapabilmek için mutlaka kaçış noktasını, ufuk çizgisini ve kaçış çizgilerini kullanmamız gerekiyor. Bu şekilde istediğimiz perspektif ölçülerini yakalayabiliriz. Örneğin bunları bir şeye çevirelim. Bu ne olsun? Mesela bir otobüs durağı olsun. Artık ben ham olarak burayı elde ettim. Bana sadece dikdörtgen prizma lazım. Silgiyi kullanalım. Dikdörtgen prizma dışındaki her şeyi siliyorum. Artık konumu da belli. Ben bunu hemen bir durağa çevireyim. Mesela bakın üzerine ekleyeceğimiz her şeyi kaçış noktasından alacağız. Durağın üst tarafı olsun. Bu paralel çizgilerde herhangi bir kaçış noktasından çizgi almamıza gerek yok. Sadece paralel olsun birbirine yeterli. Aynı şekilde karşıdan gördüğümüz çizgilerde. Mesela durağın içinde bir oturak olsun. Bakın noktadan aldım yine. Oturak, şu da üst kısım olsun. Paralel çizgilerle bunları belirleyelim. Bölümleri ayıralım. Ayaklık yapalım. Bu kadar. Mesela şurayı cam olarak düşünürsek, bu da yandan görünüm olsun. Bunları çeşitli materyallere, cisimlere çevirebiliriz. Şimdi örnek bir çizim yapalım hızlıca. Örnek çizimimiz orada var. Biz projeksiyonla yansıttık. Oradan da ilham alabilirsiniz. Anlattıklarımızı pekiştirebilirsiniz. Hemen hızlıca elimden geldiğince ben bir çizim yapayım. Bu resim kağıdımız olsun. otuz beşe elli boyutunu kullanabilirsiniz. İsteyenler daha küçük veya daha büyük de kullanabilir. Ufuk çizgimizi çektik. Ben bunu tam ortadan aldım arkadaşlar. Daha anlaşılır olması için. Tek kaçışlı perspektifte şunu da kullanabilirsiniz. Sola veya sağa çarpıp da tek kaçış kullanabilirsiniz. Bir tane olmak kaydıyla. Ben ortadan alacağım. Onun için diğer noktaları siliyorum. Ve ortadan tek kaçışlı bir perspektif örneği yapalım. Ortadan bir tane yol gelsin.
Yolun kenarında bir kaldırım olsun. Kaldırımın kalınlığını belirleyelim başka bir çizgiyle. Aynı şekilde sağ tarafa da yapalım. Mesela çizgileri kaçırdık. Şimdi kaldırımlar arasındaki mesafe için kağıdımın kenarından faydalanıyorum. Ne yapacağım? Paralel çizgiler atacağım. Kağıda göre paralel. Ne kadar dik olursa olsun paralel olmak zorunda. Yoksa perspektifi kaçırırsınız. O da çizimi berbat edebilir. Kaldırım dedik. Şimdi ne olsun? Şurada binalar olsun. Böyle açık kompozisyon olsun. Yani binalar dışarıya taşsın. Hızlı bir biçimde şurada küçük bir bina olsun. Şurada bir bina olsun. Mesela buraya yine paralel çizgi kullanarak bir sokak yapabiliriz. Ya da bir boşluk, kaldırımı silmeyelim. Sonra tekrar devam edelim binalara. Bakın şurası bir sokak oldu. Ve şuraya son bir tane bina yapalım. Burada pencereleri gösterelim. Burada kapıları. Pencereler geniş olsun hızlı bitirmek adına. Bakın pencerelerin çizgilerini bile perspektifle belirlemeliyiz. Ve paralel çizgileri lütfen unutmayın. En önemli teknik onlar bu çizimde. Kapıyı da yapalım. Buraya da binaları hayal edin gençler. Mesela ben ya da şuraya ağaç yapalım, farklı olsun. Hep betondan gitmeyelim. Nerede olsun? Kapıdan biraz yüksek olsun. Hatta biraz ufuk çizgisinin üstünde olsun, üst üste gelmesin. Mesela şurada sıra ağaçlar yapalım. Ağaçların zeminleri. Ağaçları şöyle, buraları soyutlayabilirsiniz. Buralarda herhangi bir perspektif kullanmanıza gerek yok. Ama mesela şöyle tepe noktaları belirleyebilirsiniz. Önemli olan derinlik etkisini yaratmak için, için küçükten büyüğe doğru gitmeniz gerekiyor. Ortaya mesela yol şeridi yapabilirsiniz.
Gibi. Mesela fazla çizgileri silelim, ortaya çıksın. İsterseniz bunun üzerine araba yapabilirsiniz. Şöyle karşıdan gördüğümüz için karşımızdaki ortama herhangi bir perspektif uygulamaya gerek yok. Atıyorum şuraya da bir güneş ekleyelim. Ne olabilir mesela? Burada bir uçak bir şey yapacağınız zaman buralara yine perspektif için kaçış noktasından kaçış çizgileri alarak buraya da herhangi bir cisim ekleme şansınız var arkadaşlar. Şöyle bir helikopter olsun. Örnek çizim için bu kadar yeterli. Evde bunu kolayca yapabilirsiniz arkadaşlar. Takıldığınız durumlar olursa özelden ulaşabilirsiniz. Gayet düzeyinize uygun bir teknik. Mutlaka yapın. Bu resim tekniğinden ilave olarak mimari çizimlerde de kullanabilirsiniz bu tarz çizimi. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalın, sanatla kalın.